Destanımız çok eski, tarihe koşut başlar. Maceramız hem toprak hem de göklerde başlar. Bizim destanımız bu, evrensel ve dahi tek. Yürümüşüz dünyaya çeki düzen vererek. Kafkaslar, Anadolu, Balkanlar, Viyanalar, topraklar çiçek açmış, gurur duymuş analar. 1000 yıldır bu topraklar Türk'e türkü söylüyor. Göklerden denizlere ırmaklar dökülüyor. Rahmet ister topraklar, rahmetler ise toprak. Buluşalım göklerde ufuklara dalarak. Kara bulutlar değil, hayallerin rahmeti. Gök kubbe gülümsüyor, kucaklıyor Mehmet'i. Alparslan, Sultan Mehmet, Mustafa Kemal Paşa, nerede o heyecan? Bitsin artık kargaşa. Misyonumuzdur bizim dünyada iz bırakmak, insanlık onurunu yıldızlara taşımak. Bizim hayallerimiz barışçı ve küresel, gönül, muhabbet, sevgi akar güneşe sel sel. Kimiz, neyiz, ne zaman? Her şey bilmekle başlar. Yeter artık, otursun yerli yerine taşlar. Uzatalım elleri, kardeşliğe dönelim. Bir olup dantel dantel geleceği örelim. Büyük hayaller kurup gel peşinden koşalım. Mukaddes rüyalarla hep birlikte coşalım. Yazı bitsin, söz bitsin, burada zaman dursun. Umutlar çiçek açsın, gökte kuşlar uçuşsun. Doğrul artık Sakarya, eloğlu baka kalsın. Pimini çek beyninin, tuzaklar şaşa kalsın. Ey çınar, dik dur artık, yakışmaz pineklemek. Boşan zincirlerinden, yetsin artık teklemek.